Filenin Sultanlarının tarihi şampiyonluğunun tüm heyecanı Antalya'da Muratpaşa Belediyesi'nin dev ekranlarından maçı canlı yayınladığı Ziya Gökalp Kent Parkı'nda yaşandı. Melissa Vargas'la gelen şampiyonluk sayısıyla Belediye Başkanı Ümit Uysal'la yüzlerce kişi tek yürek şampiyonluğu kutladı.
Bu yıl Rüya takımdaydı. Ebrar
A Milli Kadın Voleybol Takımı 2023 Avrupa Şampiyonası finalinde Sırbistan'ı 3-2 yenerek uzandığı şampiyonluk Antalya'da da büyük coşkuyla kutlandı. Muratpaşa Belediyesi Ziya Gökalp Kent Parkı'nda zorlu mücadeleyi iki dev ekranda yayınladı.
MVP'si Melissa Vargas.
Park, finalin oynandığı Brüksel'deki tribünleri aratmayan görüntülere sahne olurken Melissa Vargas'la gelen şampiyonluk sayısıyla Belediye Başkanı Ümit Uysal ve yüzlerce kişi tek yürek şampiyonluğu kutladı. Kutlamalara eşlik eden şarkıysa bir Burdur türküsü olan Erik Dalı oldu.
Hadi içelim, içeri ver gece karabiberi.
Bu yıl